Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Şu ana kadar yüz ondan fazla video paylaştığımız bu seriye ulaşmak için oynatma listesine bakabilir ya da sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmına tıklayabilirsiniz. Bugünkü kısımda konumuzda e, tarım alanları var. İllere göre kıyaslayacağız. Evet arkadaşlar, tarım alanlarına dekar olarak baktığımızda Türkiye'de en fazla tarım alanına sahip ilin Konya olduğunu görüyoruz. Bunu takip eden Ankara yine burada söylenebilir. Üçüncü olarak ise Şanlıurfa'yı görmekteyiz. Tabii bunun yanında Adana gibi, Kayseri gibi, Sivas, yine Yozgat, bunun yanında Çorum, Manisa, Afyonkarahisar, Eskişehir, Diyarbakır gibi illeri de görmekteyiz. Dediğim gibi Konya, bunun yanında Ankara ve Şanlıurfa gibi illerin ilk üçte yer aldığını da unutmayalım ve bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.